Poyraz çekiyorum. Göster elini oraya.
Aç.
Başladı başladı.
Bu indi. Arkadaşlar bu ne olduğunu bilmiyorum. Tüylü tavuk.
Tüylü tavuk.
Adını böyle uydurdum. Yanda güvercin var. Baba, güvercin hapsetmişler bak. Anne, güvercin. Güvercin. Gel baba, şu tarafa doğru gidelim. Bunlar güvercin.
Anneni kaybettim bekle.
Burada ördek mi? Baba sence?
Bence de. Gel.
Hayatımda ilk kez ördek gördüm.
Bak bunu da çektim.
Bu ne? Hindi mi bu?
Değişik hindi gibi bir şey ya. Ben de bilmiyorum ki. Baksana.
Biliyor musun bunu?
Çektim video ya. Dur.
Şurada maymun var. Maymun. Gördüğünüz gibi maymun. Bir çok güzel şunun mavi olanın.
Gel buraya. Aliş.
Şurada beyaz olan var. Beyaz olan da.
Lasaf.
Yok ki.
Bak şurada rakun.
Su içiyorlar bak orada.
Rakun. Şurada.
Gel biraz buradan bak gel.
Ağacın. Şurada bir yer var.
Bak buradan bak.
Oha. Maymun.
Ha gölgedeler.
Gölgedeler.
Ha bak.
<laughs> Yok, evde beslemem ben. Köpeğe benziyor, kediye benziyor.
<laughs>
İkisinin karışımı işte.
Gel.
Biraz fazla kilolu.
Tavşan baba var.
Tavşana baktın mı tavşana? Ha bak yerde.
Tavşan. Bak şurada da bir tane tavşan var.
Babacığım bana bakar mısın? Bizimki ot derdinde. Hadi gel. Hadi gel.
Gitti.
Hadi gel.
Oha kirpi var şurada. Yatıyor. Yatıyor şurada.
Gel buradan bak Poyraz gel. Bak buradan gözüküyor. Bak bak gel.
Ay bu ne biçim kirpi?
Dev kirpi. Hani bunu evde besler miydin?
Yavaş önüne bak Poyraz.
Ben dikkatsiz değilim. Zebra. Çok uzakta ama gözüküyor.
Uras ver zebrayı ben çekeyim.
Arkadaşlar bakın zebra. Uzakta. At.
İnsanlara çok... Ay bakın nasıl bakıyor bak anne.
Ama şarjım bitti.
Şurada da var. Siyah bir şey. Bakın şurada da var. Burada dibimizde de var.
Babanı açtır git.
Şurada da bir tane var. Diğerlerine bakalım. At. Çok yakından.
Ota bak, bir metre boyu var. Anne bak.
Gel gel.
Sevsene şunu.
Anne bak bana bakarken çektim.
Bana ya. Aferin sana. Gel kır kır kır.
Şurada.
Bak bebeği bana bakarken çektim.
Neden seviyoruz aşkım? Aşkım ellesene insan değişik olur bir ellesene.
Oha.
Nasıl bir ellesene. Bir vücudumda bir şey oluyor böyle.
Burada da deve kuşu var. Tipe bak. Adını ben koydum. Tipe bak. Yumurtaları var.
Nerede be?
Bak anne.
Ha gördüm.
Altta şurada. Deve var. Oha. Burada daha büyüğü var. Şöyle bir, bir dakika büyüyeyim. Oha. Deve yattı. Yatan deve. Şuraya lama. Hayvan.